Yeniden merhaba. Bugün size highlighter ve gölgeleme teknikleriyle ilgili elimden geldiğince birkaç bir şey göstermek istiyorum. Ee, highlighter ne demek? Öncelikle onu söyleyeyim. Highlighter aslında fosforlu kalem demek. Nasıl ki e, vurgulamak istediğiniz yazı yazdığınızda ön plana çıkmasını istediğiniz, gözünüze çarpmasını istediğiniz yazıları fosforlu kalemle işaretlerseniz, aynı şekilde yüzünüzde de vurgulamak istediğiniz yerlere highlighter uyguluyorsunuz. E, highlighter'ın çeşitleri var. Simli olanları var, işte e, hafif ışıltılı olanları var. E, ya da tamamen mat, açık renkte vurgulamak istediğiniz concealer tarzında highlighter'lar mevcuttur. Bunların e, işte pudra şeklinde, fondöten şeklinde olanları var. İster kuru, ister likit olarak kullanabiliyorsunuz. Netice itibariyle bugün Kim Kardashian'ın e, highlighter uygulamasına benzeyen bir şey yapmaya çalışacağım. Ki onun biliyorsunuz fotoğraflarında e, ciddi bir şekilde highlighter kullanılıyor. E, bu da düşük ışıkta çok güzel, yüzünün inanılmaz güzel gözükmesini sağlıyor. E, yani düşük ışıkta bile sanki ışık ona doğrultulmuş bir yerden e, yüzüne ışık alıyormuş gibi çok güzel bir görüntü ortaya çıkıyor. Bakalım yapabilecek miyiz? Hemen videoya geçiyoruz. Bugün çok hızlı motor takmış gibi konuşuyorum. Hemen videoya geçiyoruz. Ee, dediğim gibi highlighter'ın çeşitleri var. Ee, ben Yves Saint Laurent'in Touch, Touche Eclat diye bir ürünü var. Ee, bunu şansa almıştım. Concealer olarak almıştım. Ancak göz altlarımı concealer olarak çok başarılı bir şekilde kapattığını söyleyemeyeceğim. Fakat highlighter için çok güzel bir ürün. Onun dışında e, bu şekilde concealer paletimden açık renkleri e, uygulayabiliyorum. Dediğim gibi siz kendiniz e, concealer açık renk fondötenle e, veya bu amaçla yapılmış ürünlerle, yani highlighterlarla uygulama yapabilirsiniz. İlla highlighter kelimesinin içerisinde olmasına gerek yok o ürünün. Yani dediğim gibi gözaltı kapatıcınızla veya fondöteninizle bunu yapabilirsiniz. Şimdi ben e, hemen şöyle kalem şeklinde basılan bir ürün benimki. E, belirgin olması açısından şekillerle çizeceğim. E, alnımıza V şeklinde sürüyoruz. Bu şekilde genişten, dardan genişe doğru. Göz altlarımıza, göz altlarını dahil, eğer concealer'ınız, yani gözlerinizin altı çok kapanmasına ihtiyacınız yoksa e, concealer yerine de bunu kullanabilirsiniz. Kim Kardashian'ın geniş bir elmacık kemikleri, yani geniş bir suratı var. O yüzden ben de dışa doğru birazcık taşırıyorum. Ve bu şekilde yine V şeklinde sürüyorum. Bakın şöyle yine V şeklinde sürüyorum.
Yine dışa doğru uzatıyorum. Daha geniş gözükmesi için yüzümün. Ee, tam burun kemiğinin üstüne. Bu bildiğiniz aslında dediğim gibi bir nevi plastik cerrahın yapmış olduğu işi makyaj yapmanızı sağlıyor. Burnunuz mesela çok büyükse, kenarları yani genişse kenarlara koyu renk sürerek onu daraltabilirsiniz. Uzunsa aşağıya e, koyu renk sürerek onu kısaltabilirsiniz. Çeneniz uzunsa yine aşağıya bu şekilde e, koyu renk gölge sürerek onu yine kısaltabilirsiniz. Bildiğiniz aslında açık renklerle ve koyu renklerle yüzünüze şekil vermek bu. Dudak üstüne ve altına yine V şeklinde. V şeklinde. Vendetta'nın çenesi gibi oldu. Şey, sakalı. İzlediniz mi V for Vendetta'yı? Çok sevdiğim bir filmdir. Şurasını. Kaşların altına. Evet. Şimdi bunu e, fırçayla dağıtacağız. Daha ince bir fırça kullanacağım bunun için. Çok fazla yayılmasını istemiyorum. Direkt farkı görüyorsunuz sanırım. Ops. Bilemiyorum ışık yeterli mi? Görünüyor mu? Evet. Şimdi dediğim gibi gölgeleme yapacağız. Gölgeleme için de ben yine bu concealer paletimi kullanacağım. Buradan şöyle koyu renklerden kullanacağım. Sanırım şu normalde bu yeterli benim için. Fakat ekranda belirgin olması açısından daha koyu rengi süreceğim. İnce bir fırça alıyorum. Bakın tam elmacık kemiğimin altına.
Oo, çok koyu oldu. Ama ne kadar koyu olursa o kadar belli oluyor. Bakın sanki suratım yapılmış gibi, değil mi? Bayağı buralarım bastırılmış gibi. Tabii biz onu dağıtacağız. Ama şeklinin ne kadar değiştiğini görüyorsunuz. Kaşların ucundan burun kenarlarını gölgeliyoruz. Çünkü ışık vurduğu zaman ne yapar? Her zaman tepede olan noktaları aydınlatır. Çenemizin ucunu, çene kemiklerine şekil verebilirsiniz. Daha keskin yapmak için. Çok merak ediyorsunuz ama ben bunları günlük hayatımda uygulamıyorum. Ve dış alın bölgesi, şakaklar ve yine bunları fırçayla dağıtıyorum. Allıkla bu kadar e, belirginleştiremezsiniz elmacık kemiklerinizi. En azından tüm yüzünüze uygulamasanız bile kesinlikle elmacık kemiklerinizi çıkarmak istiyorsanız bu bölgeye e, gölge sürün mutlaka. Bronzerlarla da yapabilirsiniz bunu, koyu renk pudralarla. Şimdi yüzümde en çok belli olabilecek yerler buralar olduğu için buralara birazcık parmaklarımla destek kuvvet yapıyorum. Ee, gölgelememiz ve highlighter'ımız bitti. Pudra süreceğiz. Ee, pudra olarak aydınlattığım yerlerin koyulaşmasını istemediğim için dolayısıyla açık renk pudra ya e, transparan pudra kullanabilirsiniz bunun için veya açık renk bir pudra kullanabilirsiniz. Ben Mineral Veil'i, yani I D Bare Minerals, hani en sevdiğim ürünlerden bir tanesi olduğu için onu kullanıyorum. Ee, diğer yerlere daha koyu bir pudra. Yine Bare Minerals'ın medium tonunu kullanacağım onun içinde. Şimdi hemen aydınlattığım yerlere yine mineral fırçamla pudramı geçeceğim. Çok hafifçe dokundurarak.
Şimdi medium ton'u süreceğim. Benim cildim için bu yeterince koyu. Sizin için açık geliyorsa daha koyu bir ürün tercih edebilirsiniz. Yine fırçam kalın geldiği için burun kenarlarına yüz altmış sekiz numaralı fırçayla açacağım. Çevresine de aynı şekilde. Yani bunu concealer'la yapmayıp direkt pudrayla da yapabilirsiniz. Hani highlighter'ınızı uyguladıktan sonra pudrayla da uygulayabilirsiniz. Merhaba kızlar, bu uygulama da bitti. Önümüzdeki haftalarla ilgili küçük bir tüyo vereceğim size. Ee, izlenme oranım bir milyonu aştığı için, e, bir çekiliş yapacağım. Çok güzel makyaj malzemeleri hediye edeceğim. O yüzden beni izlemeye lütfen devam edin. Ee, bir sonraki videoda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum size.